Of, ay belim koptu.
Ver bana.
Yok yok, bırak bırak. Git babana yardım et sen.
Aa, bu ne?
Ay. Cemil Bey'in emaneti. Gitmeden Lamia'ya vereceğim.
Aa, bakayım.
Çek elini.
Bir de ona mı gideceksin bu işin arasında?
Doğru ya. Hiç vaktim yok. Dur ben arayayım, haber vereyim de gelsin alsın bari.
Aa.
Merhaba.
Kapat kapat. Lamia burada. Açma, annem arıyor.
Öyle mi?
Ben de tam seni arıyordum. Kalp kalbe karşıymış bak.
Ne oldu? Ne bunlar?
Adaya gidiyoruz.
Cemil de mi?
Onlar İsviçre'ye gitti. Zürih'e.
Ne?
Haberin yok muydu?
Bilmiyordum ben. Ne zaman gittiler?
Yarım saat önce çıktılar. Uçak on iki otuzda kalkıyormuş.
Salona buyur, gel.
Şansa bak, yetişemedim. Yarım saat önce çıksaydım evden.
Cemil Bey orada hastaneye yatacak. Tedavisi uzun sürermiş.
Duymuyor herhalde. Hay Allah.
Otursana buraya gel. Gel otur. Sana bir kahve yapayım ben.
Yok, zahmet etme.
Bu senin. Cemil Bey kendisi gittikten sonra bunu sana vermemi istedi. Gel. Hadi.
Lamia. Hani filmlerde mektuplar sen bu satırları okurken ben uzaklarda olacağım diye başlar ya. Ben gerçekten çok uzaklarda olacağım senden. En çok sevdiğimden, canımdan uzakta can bulmaya gidiyorum. Sırf seni hayal etmeye hakkım olsun diye yeniden umut edecek cesareti bulmak için gidiyorum. O umuttu beni yaşatan çünkü.
Beni hiç sevmeyeceğini, benim olmayacağını bile bile umut ediyordum. Hayalin nefesimdi benim. Siyah beyaz bir dünyaya açtım ben gözlerimi. Annem giderken götürmüştü bütün renkleri. Yeşil, mavi, pembe bilmezdim önceden. Leyla elinde leylaklarla girdi hayatıma. Eflatun'u, moru tanıdım. O çiçeği de Kenan koparıp attı. Ben yine siyaha kaldım. Sonra sen ışık gibi sızdın içime. Işıkla renkler sardı etrafımı. Sarılar, turuncular, kırmızılar, morlar. Gökkuşağı gibiydin, rengarenk. Erişemezsin bir türlü, sen ona koştukça o senden kaçar. Arada kaybolur. Güneşi gören yağmur damlalarıyla yeniden çıkar. Sen benim gözyaşlarıma vuran güneş ışığımsın. Sen benim gökkuşağımsın.
İyi misin?
Uçak kaçtaydı?
on iki otuz.
Zürih uçağı mı?
Evet, Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan kalkıyor.
Tamam.
Aa, nereye? Lamia?
Deli bu vallahi.
Taksi! Sabiha Gökçen Havaalanı lütfen.
Tabii Lamia Hanım.
Acelem var, çabuk lütfen.
Buyurun.
Tamam, buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar efendim.
Sağ ol. Çok sağ ol.
İyi yolculuklar Cemil Bey.
Nasıl sevdim seni hiç fark etmedim önce. Bir baktım özlüyorum. Yanında olmak istiyorum. Hep yakınında. Gözlerinin ta içinde olmak istiyorum. Hep en derininde. Aşk bu amansız, imkansız.
Ne iyi bir adam oldum hayatta, ne iyi evlat, ne de iyi bir koca. Sadece aşık oldum ben. Aşık olduğumda iyi olduğumu hissettim. Sen beni iyileştirdin, eğittin. Bir hayat kazandırdın sen bana. Bir dünya verdin. Bedeli çok büyük bir yalnızlık olsa da bana verdiklerin, bana kattıkların için teşekkür ediyorum sana. Seninle acı çekmek bile güzeldi. Sen seni seven bir adamla evlenirken ben başkasını seven bir kadınla evlendim. Çok acıydı. Çok güzeldi.
Biraz daha hızlı gidemez miyiz?
Seni sevdiğine bırakıyorum şimdi. Rengarenk kanatlarınla mutluluğa uçmanı istiyorum. Ben sırf düşünmeye hakkım olsun diye gidiyorum uzaklara. Her şeyimi burada bıraktım şimdilik. Siyah beyaz günlere gidiyorum yine. Bir tek kokunu aldım yanıma. Seni seviyorum. Cemil.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun buyurun. Melek, baba geldi kızım. Buyurun.
Ee, Lamia yok mu?
Yok.
Ah! Canım, gel. Canım, Melek. <laughs> Nerede Lamia, sette mi?
Ay yok. Cemil Bey'i görmeye gitti. Otursanıza.
Yok, ben öylesine uğramıştım.
Aa, oturun canım. Ben ararım şimdi. Gelir hemen.
Peki. Gel kızım.
Lamia, neredesin canım?
Havaalanındayım.
Havaalanında mı? Ne işin var havaalanında?
Cemil gidiyor abla, gidiyor. Belki de bir daha hiç göremeyeceğim onu. Kapatıyorum. Yetişmem lazım. Cemil.
Bir mucizeydin hayatımda. Şimdi sana sahip olabilmem için bana mucize gerek. Hoşça kal.